Selamlar herkese. Oyna Dedi kanalına hepiniz hoş geldiniz. 2 yıl aradan sonra çektiğimiz ilk video aynı zamanda son videoda. Nedenini soracak olursanız yeni bir kanal açtık. Adı Discover Play. İçerik olarak, konsept olarak Oyna Dedi ile hemen hemen aynı konular olacak. Bu geçen 2 yıl aranın ardından CS'de bir sürü değişmeler oldu, güncellemeler oldu. Onlar hakkında bilgilendirme videoları tekrar çekeceğiz. Bu sefer bir kişi eksiyiz ama aynı şekilde aynı enerjiyle yolumuza devam edeceğiz.
Yeni kanalımızı major başlamadan duyurmak istedik size burada. İlk pick'em videomuzu da çektik. Onu da değerlendirip izlersiniz.
Oyna Dede'deyken bize verdiğiniz destekler için teşekkür ederiz. Aynı desteği tekrar bu kanal içinde sizden istiyoruz. Şimdiye kadar iyisiyle kötüsüyle <laughs> güzel günlerimiz oldu. Güzel majörler geçirdik. Heyecanlı, stresli, aksiyonlu videolarımız oldu. Discover Play kanalında da hedefimiz aynı. Daha fazla içerik üretmek, daha güncel bilgileri tekrar size sunmak, kaliteli içerikler sunmak. Bu sefer daha farklı içeriklerle size geleceğiz. Mesela Skinways.
Evet, Skinways'ten bahsedecek olursak yeni sponsorumuz size direkt 1 dolar veriyor. Bizim kodumuzu kullanırsak nasıl kullanıyoruz? Bu kısma Discover Play yazarsanız otomatik olarak 1 dolar kazanıyorsunuz. Bütün ödemelerinizde artı %20 bonus alırsınız. Ayrıca daha önce paylaştığımız videolarda token kod veriyoruz. Token kodlarını bu bölüme yazarsanız otomatik olarak token kazanıyorsunuz. Token kodlarıyla token case'leri bedava şekilde açabiliyorsunuz. Ayrıca sitede oyunlar mevcut. Oyunlara katılarak event point ve token case kazanabiliyorsunuz.
Ayrıca günlük kasalarımız da mevcut.
Seviyelere bağlı şekilde günlük kasalarımızı da açabiliriz. En önemlisi sitenin kendi çekilişleri mevcuttur. Bu arada bizim de çekilişimiz vardır. Minimum 2,5 dolarlık bir yüklemeye çekilişe katılabiliyorsunuz. Yüklediğiniz bakiye sizde kalıyor. Çekilişe otomatik katılıyorsunuz. Yüklediğiniz bakiye ile kasa açabilirsiniz.
Evet, Skinways sitemizde böylece tanıtmış olduk. Şimdiden kanalımıza geldiğiniz için teşekkür ederiz. Bize verdiğiniz destekler için teşekkür ederiz. Sizi Discover Play kanalında bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Görüşmek üzere.